Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben biraz yorgun ve hastayım. Siz iyisinizdir inşallah. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Nana oynayacağız bugün. Hylos mu? Sen Hylos oynamayı bilmezsin ki. Niye bu kadar hasar yedik? Aman orada artık onu alsan mı? Gel de Akdeniz'i al yani.
Neden beni görmezden geliyorsun? Yoksa
Yani Aamon gelsen aslında burada bir iki kill alırdın diye düşünüyorum. Eudora ışından attı.
seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
A D C'ye gidelim bakalım. Aslında zorlasak Amon'la o A D C'yi alırız. Mid'de minyonum gidiyor. Bence burada zorlan, zorlamayın. dört olayım. Ama tabii ki de Aamon dört olmama izin vermedi ve minyonlarımı kesti. Sağ ol. Ben de gelmiyorum kaplumbağaya. Allah Allah.
Neden benim kızımı sinirlendiriyorsunuz ya?
<laughs> Bırak kardeşim dört olayım ya. Ne yapacaksın o minyonu yani? Aman ölme ya. Ultim boşa gitti. Ultim boşa gitti, manam da bitti. Şu an bu seviyede orada zorlamanın bir mantığı yok. Mavinin orada.
Canavarları hiç sevmiyor.
Hilda ölme Hilda.
Ay ışığı ormanında zorbalık yapmayı
Güzel. Güzel. Güzel.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
O Eudora yukarıya gitmiş. Ölmezsin inşallah ama ölürsün. S S yüz kere mi S S atacağım dostum ya? Haritada gözüküyor. Oo, ışından attı. Ultim yine boşa gitti. Evet, alma bu minyonu bırakmayacağım. Oo, bıraktı.
Savaş büyüsü beklemedi.
İnşallah üçüncü kaplumbağayı alırız diyeyim. Ne diyeyim? Buradan gelinmez aslında ama.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler. Ne harikalar.
Mesela ormanın oraya gittiğini Lesley görmüyor mu acaba? Görmüyormuş.
Hayya!
Mid de gidiyor oraya, çıkın.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Alır mıyız bu maçı? Bakalım. A D C nasıl? Yani.
Zorbalık yapmayı kes.
Kimse yok ki. Kimse yok ki.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Ya kardeşim, oynamayı bilmiyorsan sal ya. Tam onu diyecektim. Solo yedin o yani. Solo yedin saldım. Evet, daha önce solo yemedin ama şu an solo yedin yani.
Elfer çok tatlı.
Yazacağını oyna. beş dakika oldu. beş dakikadır yazı yazıyorsun.
Kaplumbağada toplan.
Harbi lan solo gelememiş.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Öldüm.
Düşman seri katile bağladı.
Öldüm halde Eudora'yı hala göremedim yani.
Götürü.
Yardımsız skor. Seri katil. Düşman inanamıyor. Takımın
Üçüncü kaplumbağayı aldık. Hilda da orada keyif yapıyor. Hilda çok iyisin. X P oradan çıkalı on dakika oldu.
Takımın bir kule yıktı.
İç sesim. Tamam, bu da taktı. Bakın mesela Eudora gözükmüyor mesela.
Elmalı turtalar şimdiye kadar
Katledildi. Buraya kadar. Süper hasar.
Şurayı açamaz mıyız ki? Mid kulesi çok önemli. Mid kulesini açarsan çok rahat oynarsın.
Artık gücümü kontrol
Güzel.
Bir kuleyi yıktın.
edebiliyorum.
Hilda sonunda kabuğundan çıktı.
Elfer çok tatlı ama Leoniller zorbalık yapmayı kes.
Buraya kadar. Stratejik atak. Süper tanklayış.
Bu ultim falan yok ya. Çok zorlamayın ya.
Bir düşmanı katlettin.
Çıkın çıkın.
Takım arkadaşın katledildi.
Kim o? Lesteyi vuramıyor ki. Bir ulti multi atsaydın ya. Ayıp olmasın diye hani vuruyormuş gibi gözükmek için yani.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar. Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Gel şu üst kuleyi açalım.
Bir kuleyi yıktın.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Ne yapıyorsun Hilda? Burası çok kalabalık. Burada ölürüz gibi ya.
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Hı hı.
Güzel. Paket ne çıkıyor ya? Hemen ölüyor. Kötü oynuyormuş. bir yedi dört öldük tabi.
Lord'a saldır. Kuleniz yıkıldı. Lord'a saldır. Seri katil. Çekil.
Abi zorlamayın. Zorlamayın.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler.
Ben gidip bir can mana mı doldursam?
Ne harikalar.
Evet. Orada ne yapıyorsun? Geliyorum, dayan.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Orada da almaz bunlar. Bunlar kill peşinde. Minyon eteyim ya. Çok iyi değilim altında. Ama sanki orada öleceksiniz. Sanki. Sanki.
Neden beni görmezden geliyorsun? Yoksa
Güzel. Yazık X P'ye ya. Hilda ezmiş X P'yi.
İki. Lord'a saldır. Anlaşıldı. Harika oyun. Lord'a saldır.
Hmm. Ne yapıyorsun anne?
İyiyim bebeğim. Sen ne yapıyorsun?
Annem bana eldiven işliyor.
Evet. Çok güzel. Vin Vincent. Öyle bir şey ismi. <laughs> İsmini tam söyleyemiyorum. Kiremit rengili, krem rengi ucu.
Eline sağlık.
İnşallah bitirebilirsem gitmeden giyeceksin çocuğu.
O Alucard ölmedi ya.
Kuleniz saldırı altında.
Neyse sonradan ölmüş. Ne dedin anne, oyuna daldım.
İnşallah dedim bitirebilirsen takacaksın bu soğuk günlerde.
Teşekkürler.
Bakacağız.
Lord. Kim alacak Lord'u? A D C'nin gelesi yok.
Hani bana manikür yapacaktın.
Yaparım oyundan sonra. <laughs>
Miau! Nana o korkunç Canavarları hiç sevmiyor.
Lord'a saldır.
Oo, valla. Neyse ölmedik ya. Oto çıkar çünkü oyun başında dedim Hylos çok oynamaz ki Hylos. Çıkmış işte Ayaz'ı.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler. Ne harikalar.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Dibindeki adam ulti mi attı o, ben mi yanlış gördüm?
Düşman katledildi. İkide iki.
Artık Lord alabilir misiniz?
Savaş büyüsü beklemedi.
Hmm, kim attım pençemi? Aşağı gidiyor. Neyse Alucard aşağıda, vur vur.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Yani neredeyse Lord'un ultisi o Lord'u çalıyordu.
Saldır. Geri çekil. Seri katil. Toplan.
Lord'u itme, o oyun bilen biri.
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
E zorlama mesela Lord geliyor. Neden zorluyorsunuz? Allah Allah. Kör oldum ultiye ya.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Çıkın çıkın ölürüz. Çık çık çık.
Geri çekil.
Hadi bakalım Leslie'ye hasarını görelim.
Düşman katledildi.
Yani o alev atışını atmasam ben ölmüştüm. Gerçi ölümsüzlüğüm varmış. Çok altın az daha kasmam lazım. Yani şu itemleri çıksam. Şu an ultim çok iyi hasar vermiyor. Hı, şimdi verir.
Boğazın için ıhlamur kaynatayım mı?
Ihlamur sevmiyorum anne ya.
Seviyor musun demedin zaten anneciğim.
Salep içerim ama.
Salep ben bilmem ki.
Hı, süt kaynatacağım işte. Sütle.
Salep var mı?
Aha var.
Öylesine ulti salladım. Öylesine bir yere. Bu ne? Öldüm sanki. Sanki öldük. Aşağıdan X P var.
Bir kuleyi yıktın.
Alttan bitiyor. Sabahtandır alttan bitiyor aslında ama. Yani hala dönmüyorsunuz. Of, bitmesin ya. Bitmez bitmez. Hilda oyun başında X P'den çıkmadı. Hatta ilk on dakika falan. Şimdi diyor ki alttan bitiyor oyun. Sen alamazsın diye. Televizyonda müzik çalıyor. Acaba duyuluyor mu?
Müzik ruhun gıdasıdır.
<laughs>
Dinlesinler arada. İyi olur.
Telif falan yemeyelim. Sonra telif yiyorlarmış.
Dışarıdan gelen müzikle bile.
Ne bileyim valla.
Altına reklam yok yazarsın, bir şey olmaz.
<laughs> Reklam yok, manifest hayranıyım. <laughs>
Evet, aşırı manifestçi.
yedi yirmi dört anneme sağ olsun manifest dinletiyorum.
Yakında ben manifeste demeyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Leslie'nin son item Gökkıran çıkmasına ne diyorsunuz ki takımda Gökkıran olmasına rağmen? Hoş. Hoş yani. Hoş mu boş mu? Biz burada ölürüz ya. Hmm, ulti at- atmıştım aslında. Ultim ben demek ki ölünce bozulmuş.
Neden beni görmezden geliyorsun? Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Oo, ben öldüremedim ve ben öldüm. Öldü. Ben nasıl öldüm ya orada? Üçüncü ult, üçüncü ultimin üçüncü patlaması değmedi çünkü. Alın size A D C. Kestim. Şimdi Lesley tanka laf söylüyor ya, ben de Lesley'e mi söylesem?
Takım arkadaşın katledildi.
Validem için almış. <laughs> Senin için almış anne.
Kim?
Lesley Gökkıran'ı.
Benim için mi?
Hmm.
Şaka mı yapıyor?
<laughs> Yok. Oyunda böyle küfür, küfür ederken direkt annelere küfür ediyorlar. Çoluk çocuk da o yüzden.
Eee, şimdi bana bir küfür mü etti?
Ben laf söyledim, o da validen için aldım dedi.
Senin var ya ben bak.
<laughs>
Ben diyorum nokta nokta nokta. Anladın sen.
Dur.
Mal.
Dur yazayım, validem selam söylüyor.
Validen senin anana selam söylüyor de.
<laughs> Anne ya.
Öyle de.
Ay dur arkada.
Anana selamı var de.
İkide iki.
Beyinsiz gerizekalı.
<laughs> Anne dur ya.
Ona ekran kaydı al. Hemen bir te- şey yapalım ona bir.
Ne?
Mahkemeye vereyim ben o gerizekalı beyinsizi.
Tövbe tövbe.
Takımın bir kule yıktı.
Adam gibi oynayın lan. Gerizekalılar.
Anne.
Ne?
Video çekiyorum.
Olabilir. Onlar da adam olsun, hayvan olmasın.
Anne. <laughs> Allah Allah.
Nefret ediyorum öyle pislik insanlardan ya.
<laughs> Annem sinirlendi.
Beyinsiz kılıklılar. Çoluk çocukla oynama sen de.
Ay ne, ben mi seçiyorum canım oynadığım kişileri?
Allah'ın belaları.
Bunları takacak olsan oho neler neler var.
Ben takarım. Al ekran kaydını, ismi kimse. Ben hemen avukatıma vereyim de aklı başına gelsin beyinsizin.
Annem fenomenliğini konuşturdu.
Konuştururum tabii ki.
M V P olduk, M V P olduk. Bakalım. Ay ya güzel.
Sanki bizim ağzımız dilimiz yok. Sanki biz konuşmasını bilmiyoruz. Ben şimdi bir söverim sana.
Anne seni duymuyor.
Duysun o zaman.
Seni duymuyor. Boşuna şu an kendini sinir ediyorsun. Teşekkür ederiz videoyu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Nasıl buldunuz maçı? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.